Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğleneceğiniz bir deney yapacağız. Deneyimizin adı Sihirli El Deneyi. Deneyimize geçmeden önce kullanacağımız malzemeyi size söylemek istiyorum. Bunun için bir adet beyaz eldiven kullandım. Siz de beyaz ya da farklı renklerde kullanabilirsiniz. Oynar göz, burun ve bir kırmızı kalem olacak ağzını çizmek için. Ben önceden hazırladım sizin için. Bir adet 500 milimlik su şişesi ortasından kesiyoruz ve bir kase dolusu suyumuz. Bu deneyle sıvıların gazlar üzerinde basınç etkisi yaparak havanın eldiveni nasıl etkilediğini göreceğiz. Deneyimize geçebiliriz. Eldivenimizi şişemizin ağız kısmından iyice yerleştiriyoruz. Merak ediyor musunuz şimdi suya girince şişenin ne olacağını? Ve yavaşça kasemizin içine bırakıyoruz. Evet. Havanın basınç yaparak eldiveni nasıl şişirdiğini sizler de benim gibi gözlemliyorsunuzdur. Evet. Çok kolay, sizlerin de evde rahatça yapabileceğiniz bir deney. Bir başka deneyde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın çocuklar.